Korktuğumuz şeyler başımıza gelir mi? Yani ben bu korktuğum şeyleri kendime çeker miyim? Bilinçaltımızın biz fark etmeden davranışlarımıza yansıyarak bizi sabote etmesi ve yine korktuğumuzun başımıza gelmesi. Özellikle eğer geçmişte deneyimlemediğimiz ve başımıza gelmesinden korktuğumuz bir olay varsa bilinçaltımız davranışlarımızla işbirliği yapar ve kendini kendine kanıtlamak için bize günün sonunda yine korktuğum başıma geldi cümlesini kurdurur. Merhabalar, ben uzman psikolog Yunus YAYLACI. Bugün sizlerle biraz korku kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Pek çoğumuz zihnimizde bazı korkulara sahibiz ve çoğu zaman ise bu korkulara dair birçok senaryo üreterek acaba bunlar başıma gelir mi diye düşünüyoruz. Bugün biraz bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Korku ve kaygı kavramının da birbirinden ayırt edilmesi çok önemli bir nokta burada. Biraz bunlar hakkında konuşmak istedim. Hoş geldiniz. Bizler çoğu zaman korkularımıza dair zihnimizde pek çok senaryo üretiriz. Aslında bu senaryoların tek bir ortak noktası olur genellikle. Belli bir korku nesnemiz olur ve biz bu korku nesnesinin üzerine birbirinden farklı, birbirinin türevi olan çeşitli birçok senaryo üretiriz. Aslında burada önemli olan nokta gerçekten korkuyor muyuz yoksa bir şeyden kaygılanıyor muyuz? Bence bunun ayrımını yapmak burada önemli olan bir nokta. Biraz bunun hakkında konuşalım isterseniz. Öncelikle korku kavramının birazcık tanımını yapalım, kaygı kavramının tanımını yapalım ve bunun üzerinden ilerleyelim. Buna göre de siz kendi yaşadığınız böyle bir probleminiz varsa buna göre kendinizi yorumlayabilirsiniz. Korku aslında ortada belli başlı bir tehdidin, hatta somut bir tehdidin olduğu bir durumda vücudumuzun verdiği fizyolojik ve psikolojik olan bir tepkiyken, kaygı ortada belli başlı somut bir sebebin olmadığı, yani somut bir tehdidin olmadığı durumda ona karşı yaşadığımız o tedirginlik, o endişe hali, buna da kaygı denir. Burada ikisini birbirinden ayırmak, ortada olan bir şeyden korkmak mı yoksa henüz başımıza gelmemiş veya gelmesi muhtemel olan bir olaya karşı endişelenmek mi? Bunu birbirinden ayırmak bence bizim için birçok şeyin ipucu olabilir. Eğer ortada yaşamımızı tehlikeye atacak ve gerçekten korkulacak bir unsur varsa bundan korkmamız son derece doğal. Fakat eğer yaşanmamış bir olaya dair ileriye yönelik bir endişe taşıyorsak bu bir kaygıdır. Buradaki bu kaygının düzeyi önemli olan. Tabii ki pek çoğumuz birçok şeyler için endişelenebiliyor olabiliriz ya da kontrol altında tutmak için bazı düşüncelere sahip olabiliriz. Fakat bunun dozajı önemli olan. Eğer burada bunu yönetmekte zorlanıyorsak tabii ki belki bu bir problem olabilir. Biz bugün bu videoda daha çok korktuğum şeyler başıma gelir mi veya korktuğum şeyler başıma gelirse ne olur gibi bir soru üzerinden ilerleyeceğiz. Korktuğumuz şeyler başımıza gelir mi? Yani ben bu korktuğum şeyleri kendime çeker miyim? Acaba kendi kendime mi yapıyorum gibi bazı soruların cevaplarını bu videoda bulabilirsiniz. Ben bugün burada bu korku kavramını 3 ana ayrı başlık altında topladım. Sizin için belki daha ayırıcı özellikler olabilir bunlar. Yani kendi korkularınızı ve kaygılarınızı daha iyi ayırt edebilmek adına 3 ana ayrı başlık altında topladım. Bunlardan birincisi Davranışlarımızı bilinçli bir şekilde, yani aslında fark etmiyoruz ama bilinçli bir şekilde yaptığımız davranışlarla kendimizi sabote etmek, yani korktuğumuz şeylerin başımıza gelmesi. İkincisi ise bilinçaltımızın biz fark etmeden davranışlarımıza yansıyarak bizi sabote etmesi ve yine korktuğumuzun başımıza gelmesi. Üçüncüsü ise kontrolümüzün altında olmadığı, kontrol edemediğimiz durumlara dair yaşadığımız kaygı ve korkular. İlk başlıktan ilerleyecek olursak bizim bilinçli bir şekilde yaptığımız, yani aslında bilinçli değil ama kendimizin yaptığı korkularımızın kendini gerçekleştirme olayı. Bu da nasıl oluyor? Aslında bunu bir örnek üzerinden açıklamak hepimiz için daha açıklayıcı olur diye düşünüyorum. Örneğin başarısızlıktan korkan bir birey önüne çıkan fırsatları başarısızlık korkusuyla kaçırıyor çoğu zaman. Yani zaten başaramayacağım, zaten yapamayacağım diyerek kendi kendini sabote ediyor ve günün sonunda yine aynı noktaya geliyor aslında. Korktuğum şey başıma geldi, yine başaramadım oluyor. Aslında tabii ki burada biraz da işin içine cesaret edebilme, kendini yeterli hissedebilme duyguları da işin içine girebilir. Fakat benim böyle bir problemim yok. Yani bazı şeylere cesaret edebiliyorum fakat yine de günün sonunda korktuğum şeyler başıma geliyor diyorsanız daha başka yollardan ilerlenebilir. Diğer başlığımız ise bizim bilinçaltımızdaki korkular. Aslında bugün günlük hayatımızda yaşadığımız korkuların birçoğu köklerini bilinçaltımızdan alır. Bu da nasıl olur? Yani bilinçaltımızda saklı olan bazı korkularımız vardır ve biz bu korkuları fark etmedikçe, biz bu korkularla yüzleşmedikçe bilinçaltımızdaki bu korku bizim davranışlarımıza yansıyarak az önce de bahsettiğim gibi yine bizleri sabote eder. Özellikle eğer geçmişte deneyimlemediğimiz ve başımıza gelmesinden korktuğumuz bir olay varsa bu çoğu zaman bilinçaltımızdaki korkulardan kaynaklanabilir. Tabii ki çoğu zaman bilinçaltımızdaki bu duygularla yüzleşmek, bunları fark etmek çok önemliyken bunları fark etmek için bir uzmanla çalışmak her zaman daha sağlıklı olacaktır. Bizim ise bahsetmek istediğimiz nokta, eğer bilinçaltımızda yaşadığımız bir korku varsa bilinçaltımızdaki bu korkular bizim davranışlarımıza biz fark etmeden yansıyarak bizleri sabote edebiliyor. Yani bilinçaltımız kendine bir kanıt arar, kendini kendine ispatlamaya çalışır ve bunun için davranışlarınıza sızarak sizi sabote ederek korktuğunuz şeylerin başınıza gelmesini sağlayabilir. Buna bir örnek verecek olursak, diyelim ki işe veya okula yetişmeye çalışıyorsunuz fakat gecikmekten de çok fazla korkuyorsunuz. Otobüsü kaçıracağım, başıma bir şey gelecek ve ben bir şekilde o işe, o okula kesinlikle gecikeceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat burada işte bilinçaltımız devreye giriyor. Yani siz gecikmeye o kadar odaklanıyorsunuz ki davranışlarınız ve tutumlarınız aslında bilinçaltınızla işbirliği yaparak sizi gerçekten okula veya işe geciktirebiliyor. Daha önce de bu durumu yaşadığınız olmuştur. Yani yine aynı örnek üzerinden ilerleyecek olursak, gecikmekten korkuyorsak çoğu zaman elimiz ayağımız birbirine dolaşır veya hiç olmayacak şeyler bir anda meydana gelerek bizi gerçekten geciktirir. Yani az önce de bahsettiğim gibi bilinçaltımız davranışlarımızla işbirliği yapar ve kendini kendine kanıtlamak için bize günün sonunda yine korktuğum başıma geldi cümlesini kurdurur. Üçüncü başlığımız ise kontrol edemediğimiz fakat üzerine endişelendiğimiz ve korktuğumuz durumlar.
Bunlar aslında şöyle, kontrol edemediğimiz için biz bunlardan korkuyoruz ve endişeleniyoruz. Zaten kaygının da temelinde bu vardır. Yani kontrol edemediğimiz için, bizim kontrolümüz altında olmadığı için korkabiliriz. Aslında bu son derece doğal. Çünkü kontrol edemediğimiz bir şeyden korkmak bizim içgüdüsel bir hissiyatımız, yani bizim içgüdüsel bir durumumuz. Bundan korkmak ya da gerçekten hayatımızı, yaşamımızı tehdit altına alan bir durum, bir unsur varsa bundan korkmamız son derece doğaldır. Fakat videonun da başında bahsettiğim gibi eğer bu kaygı ve bu kontrol dürtüsü sizde haddinden fazlaysa, yani eğer bunu yönetemiyorsanız tabii ki burada bazı kaygı problemleri devreye girebilir. Burada ise bir uzman, bir profesyonel destek almak sizler için daha iyi olacaktır. Kontrol edemediğimiz durumlara dair yaşadığımız şeyler genelde aslında korku olur. Çünkü kontrol edemiyorum ve başıma gelirse diye gerçekten korkuyorum, bunun için endişeleniyorum olur. Burada aslında bizim dikkat etmemiz gereken nokta bundan korktuğunuz değil de bundan neden korktuğunuzdur. Çünkü bu da aslında birçok temelli bilinçaltından alabilir veya geçmiş yaşamımızdan alabilir. Bunu da bir örnekle açıklayacak olursak, kontrol edemediğimiz ve başımıza gelmesinden korktuğumuz olaylar nelerdir dersek, bence birçoğumuz için bunun en başına doğal afetler gelebilir. Örnek veriyorum, hepimiz bugün depremden, selden, yangından vesaire hani birçok doğal afetten aslında korkuyoruz. Fakat bunun için aslında çoğu zaman yapabileceğimiz bazı şeyler varken, yani bazı alternatif yollar, bazı önlemler varken yine de bu kaygımızı, bu korkumuzu kontrol altına alamayabiliyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi aslında biz bu durumu kontrol edemediğimiz için ondan korkuyoruz ve ondan endişeleniyoruz. Çünkü eğer kontrolümüz altında olan bir olay olsaydı bundan korkmak yerine neler yapabiliriz'i düşünürdük. Aslında burada da aynı şeyi yapabiliriz. Yani yaşadığımız bir korkuya dair neler yapabiliriz de düşünmek, farklı alternatif yollar, bazı önlemler almak belki de bizim bu korkuyu biraz daha düşürmemize, asgari düzeye düşürmemize yardımcı olabilir. Bu kontrol edemediğimiz durumlara dair yapacak hiçbir şeyimiz yok gibi bir algı oluşsun istemem tabii ki. Bunun için aslında size bir çalışmayla geldim. Bu çalışmayı yapmak belki de bizim korkularımızı keşfetmemiz için daha sağlıklı olacaktır. Başımıza gelmesinden korktuğumuz durumlara dair senaryolar dediğim gibi kafamızda birçok defa kurulur aslında. Belki bunları yazıya dökmek bizim için daha faydalı olabilir. Şöyle yapabiliriz. İki tane ayrı senaryo oluşturmanızı istesem sizden. Birinci senaryomuz ve ikinci senaryomuz olarak iki ayrı senaryo oluşacak. İki senaryoda da korktuğunuzun başınıza geldiğine dair ve bütün o korku unsurlarını içeren bir senaryo olacak. Birinci senaryoda en iyimser tabloyu çizerken ikinci senaryoda ise en kötümser tabloyu çizeceğiz. Birinci tablomuz yine bütün korku unsurlarımızı içeren fakat başımıza böyle bir şey geldi evet ama en iyi nasıl gelmiş olabilir? Farklı alternatiflerin olduğu, belki de farklı yardımların olduğu bir korku senaryosu. İkinci senaryo ise gerçekten çaresiz olduğunuz ve bütün korku unsurlarını içeren bir senaryo olmalı.
Bu iki senaryoyu oluşturduktan sonra kendimize soracağımız bazı sorular bizim asıl çekirdek korkumuzun, yani bazı şeylerden neden korktuğumuzu keşfetmemiz için çok daha faydalı olacak. İki senaryoda da ayrı ayrı buradaki beni en zorlayan şey ne oldu, bundan neden korkuyorum, buradan korkmamın sebebinde veya temelinde neler olabilir diye düşünmenizi istiyorum. Burada yapmamızı istediğimiz şey bizim en derinlerimizde olan, yani çekirdek korkumuzu fark etmek ve keşfetmek. Daha sonra bu korkumuzdan neden korktuğumuz, yani bunun başımıza gelmesinden neden korktuğumuza dair bir yol haritası çizmek. Çünkü bazen korkularımızı fark etmek, onlarla yüzleşmek veya buna dair neler yapabileceğimizi düşünmek bizi çoğu zaman rahatlatacaktır. Burada bu en temel, yani en çekirdek korkumuzu fark etmek, bundan neden korktuğumuza dair bizim geçmiş yaşamımızla ilgili bazı düşüncelere itebilir. Yani bir şeyden neden korktuğumuza dair onunla yüzleşmek, onu fark etmek belki de bu düğümün çözülmesi için küçük bir ipucu olabilir. Tabii ki tüm bu süreçte bir uzmanla çalışmak ve profesyonel bir yardım almak sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Korktuklarınızın başınıza gelmemesi ümidiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.